Kısaca tarifine bakacağız. Kur'an-ı Kerim'in tarifini okuyorum ben. Şimdi bu bir cümle. Tek bir cümle okuyacağım. Kur'an nedir? Tarifi nasıldır? El cevap. Evet. Kur'an şu kitabı kebiri kainatın bir tercüme-i ezeliyesi. Stephen Hawking diyor ki son 200 senenin diyor en büyük buluşu kainatın genişlemesidir diyor. Son 200 senenin en büyük buluşu diyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala diyor ki kainatı yoktan var ettim ve kudret elimle genişletiyorum diyor. Bak 15 asır evvel Kur'an-ı Kerim içinde böyle söylüyor Allahu Teala. Kur'an şu kitabı kebiri kainatın, yani kainat bir kitapmış, okunması gerekiyor. Okuyorsunuz da okullarda. Periyodik cetvel okuyorsunuz. İşte oksijen okuyorsunuz, suyun teşekkülünü okuyorsunuz. Madenler var, şunlar var, bunlar var. Kainatta ne varsa Allah-u Teala'nın yarattığı her şey konuşuyor insanlar. Ezeliyesi ve ayat-ı tekviniyenin, yani yaratılış ayetlerini okuyan çeşitli dillerin tercümanı ebedisi Kur'an. Ve şu alemi gayb ve şehadet kitabının müfessiri. <coughs> Kur'an görünen ve görünmeyen alemi bize tefsir ediyor. Ve zeminde ve gökte gizli Esma-i İlahiye'nin, yani Allah-u Teala'nın güzel isimlerinin manevi hazinelerinin keşşafı ve sutur-u hadisatın altından muzmer hakaikin miftahı. Yani hadise satırlarının altındaki hakikatlerin anahtarı yine Kur'an-ı Kerim'dir. Bir insana anlatabiliyorum, bir ağaç meyve vermez. Allah onu meyve vermek için kudretine perde yapmıştır yani. Yoksa ağaçtan alınamaz o, mümkün değil. Mümkün değil. Ağaca verirsen işte yerler gibi totem yapar saparsın. Etrafında ulu ulu dolaşırsın öyle. Evet. Evet. Ve alem-i şehadette, şu görünen alemde görünmeyen alemin lisanıdır Kur'an. Evet. Ve şu alemi şehadet perdesi arkasında olan ve alemi gayb cihetinden gelen iltifatat-ı ebediye rahmaniye, yani Allah'ın iltifatı ve hitabat-ı ezeliye-i sübhaniyenin hazinesi ve şu İslamiyet alemi manevisinin güneşi, temeli, hendesesi ve avalim-i uhreviyenin mukaddes haritası ve zat ve sıfat ve esma ve şuun-u ilahiyenin kavli şarihi, tefsiri vazıhı, bürhan-ı kat'ı, tercüman-ı sat'ı ve şu alem insaniyetin mürebbisi, insanlık Kur'an'la terbiye olurmuş. Ve insaniyeti kübra olan İslamiyet'in, insanlar içinde hakiki insan olan Müslümanların ma ve ziyası, yani suyu ve ışığı ve insanlığın hikmeti hakikiyesi niye yaratılmışız biz? Ve hem insanı saadete sevk eden hakiki mürşidi. İnsanı eğer Kur'an'ı takip edersen saadete gidersin. Ve hadisi, hidayet vericisi. Ve insana hem bir kitabı şeriat. Asit, asetil, salisilik ne? Eczacı söyle bakayım. Aspirin değil mi? Senden daha iyi bilen onun fabrikası yapan Bayer bilir o işi. İşte Helmutol, süfre bilmem ne falan filan. Onlar biliyorlar bu işi, söylüyorlar. Bunu da bu dozajda kullanırsan sana şifa olur. Değilse zehir olur. Sen Allah'ın dediğini yapmıyorsun, ortalık zehirlenmiş.
Bir daha söyleyeyim. Allah var. Biliyoruz. Var gibi yaşa. Öteki türlü tokata geliyorsun işte. Parmakları yedin mi dik frezede? He? Niye yedin biliyor musun? Ya kafan dalgın, ya onun kullanma kaidesine uymuyor. Kaidesi var ya, planyanın üzerinden kalıpla geçirilir. Pedal çalışırken soksan elini arasına. Lap diye elinde yarışır. Bunun bir kaidesi var, bir kanunu var. Yapmıyor mu? Bitti. Başına bir şey geliyorsa senden geliyor. İyilikler Allah'tan, kötülükler kendinden gelir insan. Başka yolu yok.